Cuma günü cuma namazında yapılan bir yanlış silsilesi var. Öyle ki en tepede başlasak mesela Diyanet, cami görevlisi, camide vazife yapan imamlar ve cemaat. Cemaatin biraz daha fazla tabii. Ama burada şu var. Allah için kimsenin açığını aramak, haşa kimseyi ötelemek, kötülemek diye bir derdimiz haşa. Allah'a sığınıyoruz, öyle bir derdimiz yoktur. Ama Allah için yani CİMER'e mi başvurursunuz? Bunu böyle duyurur musunuz? Bu yani benim şu konuştuklarımı biraz önemseyin, Allah için dinleyin. Dinleyin ve anlatın da insanlara. Duyurun da yani, duyurun da yani. Mesela en başta başlayalım. En başta başlayalım. Şimdi Diyanet'in burada yanlışı ne? Ya biz Diyanet haşa yani bir dini kurum kötülemek için söylemiyoruz yani. Kötülemek için söylemiyoruz. Ya o zaman şöyle yani ben gördüğümde Diyanet görmedim, bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Niyetlerine bilmiyorum. Art niyetliler mi, kötü niyetler mi, iyi niyetler mi? Bir onu bilmiyorum. Ona bir şey demeyeceğim. Yani orada bir yorum yapmayacağım. Yorumu bu sohbeti dinlerseniz Allah için siz yapın. Şimdi adam Ankara'da oturuyor. Hocalar Ankara'da oturuyor. Bu işte görevli hocalar Ankara'da oturuyor. Bir hutbe hazırlıyor Cuma günü. Bu hutbe Türkiye'nin tamamına, bütün camilere yayılıyor. Bütün camiler aynı hutbeyi okuyor. Yani Ankara'da sanki Hakkari'nin bir köyündeki problemi biliyormuşsun gibi, Erzurum'un bir mahallesindeki bir caminin olduğu yerdeki o toplumdaki bir problem biliyormuşsun gibi, Edirne'de bir toplumun yani bir caminin olduğu caminin etrafındaki toplumun sorunların ne olduğunu biliyormuşsun gibi, Karadeniz'de, Trabzon'da, Rize'de bir mahallede, bir işte efendime söyleyeyim bir köydeki problemleri biliyormuşsun gibi oraya bir fetva yayınlıyorsun. Halbuki güzel kardeşim, yani böyle bir saçmalık olur mu ya? Böyle bir saçmalık olur mu? Bırak hutbeyi camideki imamlar hazırlasın. Mahallenin problemi neyse o mahallede, o yerleşim yerinde ne problem varsa hutbeyi ona göre hazırlasın. Ama umumi bir şey olur, böyle deprem gibi, bir felaket gibi bir şey olur. Allah korusun, Allah yaşatmasın öyle bir şeyleri. Orada umumi olarak bir hutbe bir hafta, 2 hafta, 3 hafta gider. Ama kardeşim mesela Trakya bölgesinde problem, nasıl bir problem var sen onu bilmiyorsun ki. Ankara'da senin yazdığın hutbe orada niye okunsun yani? Öyle ya. Sen böcek haftası, çiçek haftası, hayvan haftası diye geçiriyorsun. Öyle anlatıyorsun o camide. Onların bizimle ne alakası var? Bizim yaşadığımız şu bölgede, mesela benim yaşadığım şu anda bölgede, bu mahallede 30-35 bin nüfuslu bir yer bildiğim kadarıyla 3 tane cami var. 3 caminin olduğu yerlerdeki problemler de aynı değil. Belki bu mahallede, belki bizim bu caminin etrafında hırsızlık olayı var. Öbür olayda alkol olayı var. Öbür olayda başka bir şey var. Öyle ya, sen Ankara'da oturduğun yerde hutbe yazıyorsun. Tüm Türkiye'nin tamamına aynı hutbe. Öyle bir şey olur mu ya? Bütün imamlar etrafında nasıl bir problem varsa hutbeyi ona göre yazmaları lazım. Yani imamların kendileri hutbeyi ayarlaması lazım. Çünkü Ankara'da sen nereden biliyorsun Edirne'deki filan mahalledeki cami aynı hutbeyi gönderiyorsun. Antalya'nın filan köyünde, filan mahallesinde ne problem var, oraya aynı hutbeyi niye gönderiyorsun? Dolayısıyla bu işleri çözmek istiyorsanız oraların imamları, her imam kendisi Hutbeler hazırlayacak. Aynı ezanda merkezi sistem olmayacak. Her imam kendi ezanını kendi okuyacak. Bu bir. Yani bu Cuma günü Diyanet'in yaptığı yanlış. İki, imamların yaptığı şeye gelelim. Kardeşim, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hutbeye çıkıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbedeyken sahabe-i kiramdan bir zat diyor ki yani o Übey ibn Kâb, Kâb'a soruyor. Kim soruyor? Ebu Derda soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bir ayet okuyor. Ayet okurken Ebu Derda Übey ibn Kâb'a diyor ki bu ayet ne zaman indi diyor. Kısa bak bu kısa. Bu ayet ne zaman indi diyor. O da sus diyor ona. Böyle eliyle işaret ediyor. Sonra camide namaz bitince Efendimiz o Übey ibn Kâb Ebu Derda'ya diyor ki vallahi cumada eline geçen diyor sadece boş lakırdı oldu diyor. Nasıl ya diyor. Konuştun ya namazın yandı diyor. Cuma bitti diyor. Sonra gidiyor Efendimiz Aleyhisselam diyor ya Resulallah ben Übey ibn Kâb'a senin bu ayeti okurken bu ayet ne zaman indiği sordum. Übey ibn Kâb da bana cumada eline geçen şey boş lakırdı oldu dedi diyor. Efendimiz Aleyhisselam de buyurdu ki evet Übey ibn Kâb doğru söyledi. İmam hutbeye çıktığı anda tek kelime konuşmak caiz değildir. Böyle. Hatta orada birisi bir hareket yapsa ona sus desem bile onu yapan da ona sus diyen de namazı gider diyor. Cuması gider. O gün cuma yok. Eline boş. Boş gittin boş geldin yani. Halbuki cuma namazın kabul olsa bu cuma ile geçen cuma arasındaki bütün günahlar silindi diyor. Ama sen oraya gittin boş boş. İmam hutbeye çıkıyor. İmam hutbeye çıkıyor. Orada imam millete amin dedirtecek bir şekilde bir tonla, bir işte akışla, bir usluble cuma hutbesi okuyor. Güzel kardeşim. Orada eline tutuşturulan kağıt önceden birkaç defa okusan ezberlesen ve cemaati de çıkarken her cuma bunu Allah için üşenmede uyarsan, desen ki cemaat-i Müslüman ben hutbeye çıkıyorum. Ben hutbede nasıl konuşursam konuşayım, ne anlatırsam anlatayım, Allah lillah aşkına amin demeyin. Amin diyenin cuması yanar desen ve bunu da titizlikle devam ettirsen ne olur? Ama her hafta kasıtlı olaraktan mı, artı yanlışlıkla mı, artı niyetinizi de bilmiyoruz ki. Ne diyelim yani şimdi siz yani? Ne diyelim yani? Yani hakkınızda kötü şeyler düşünmek istemiyoruz tabii. Ya bir cuma günü bir camide duysam yemin ediyorum diyeceğim ki şu caminin imamı bunu uyardı diyeceğim. Ama hiç duymadım. Değişik yerlerde de cuma kılıyoruz da bir imamın da cemaat-i Müslüman ben hutbeye çıktığımda hutbeye çıktığım andan itibaren bırakın amin demeyi, ne konuşursanız konuşun cumanız yanar. Niye uyarmıyorsunuz kardeşim ya? Niye insanların cumasını çöpe atıyorsunuz? Niye bu kadar ya emek veriyoruz? İşte efendime söyleyeyim gidiyoruz oraya, bir bakıyorum orada bir de elini kaldırıp da amin diye de bağıranlar var. İyi şey yaptığını düşünüyor. Ama siz uyarsanız bu insanlar bunu yapmaz. Çünkü biz toplum olarak cahil bırakıldık, dinde uzaklaştırıldık ve bu toplum burada bir suçu yok. Buradaki suç imamların suçu. Allah lillah aşkına uyarın şu insanları. Yani oraya çıktığında imam hutbeye çıktığı andan inene kadar ne konuşursanız konuşun Cumanız yanar yani. Bakın bu ayet ne zaman indi dediği halde cumasının yandığını söyledi. Sevap bitti diyor. Sevap bitti diyor. Oturuşlarınız da imam hutbeye çıkarken düzeltin. Nasıl? Diyelim ki bağdaş kurarak oturuyorsun. Hutbe bitene kadar namazdaymış gibi hiç kımıldamadan öyle duracaksın. Ama sen işte biraz rahat oturmak istiyorsun. Yani ettahiyete oturarak diz çöküp oturmak istiyorsun. Öyle otur. Bağdaş kurmak istiyorsun. Öyle otur. Ayağını uzatmak istiyorsun. Öyle otur. Nasıl rahat ediyorsan öyle otur ama hutbe bitene kadar ayağını bile değiştirme. Ve bunu imam uyaracak. Diyecek ki arkadaşlar bu yanlıştır. Bunları yapmayın diyecek ama ben maalesef ve maalesef yani ben duymadım. Allah lillahi aşkına duymadım. Duysam derim. Vallahi billahi derim. Bak şu caminin şu imamı yani bunu uyardı derim ama Allah için bu bir yanlıştır. Cemaat de buna amin demesin. Amin diyen cuması gider, yanar. Allah korusun bu kadar emekleri zayi olur gider. Üçüncü şeye gelelim. Üçüncü cemaatin yaptığı şeye gelelim. Yani bir türlü biz bu işi beceremiyoruz. Yani camiye girme adabı, camide çıkma adabı sanki işte maça girmiş, maça çıkmış, tiyatroya girmiş, tiyatroya. Hatta orada iş yaparken bile kanunlar ve kurallar var. Onlara uymak zorundalar ama camiye girerken de çıkarken de kural koymaz kimse. Bu kural insanın ahlakıdır. Yani İslami ahlakıdır, İslam ahlakıdır. Saygılı olmak lazım. Herkese karşı saygılı olmak lazım. Camide çıkış adabı da var, camiye giriş adabı da var. Şimdi camide amin demek yani demek cemaatin problemidir ama aynı zamanda imamın da problemi olduğunu söyledik. Bunu Allah için söylerim. Cemaat buna dikkat edecek. Dikkat etmiyor. Mesela Hoca Efendi kürsüye çıkıyor. Kürsüde vaaz ediyor Allah aşkına. Zaten toplumun dinlediği yani bir sohbet dinleme kültürümüz kalmadı. Kimse hocalar dinlemeye gitmiyor. Bir cuma gününüz kaldı. 5 dakika 10 dakika ne istifade ederseniz. Orada hocayı dinlemek için gidiyorsunuz. Orada hoca kürsüdeyken telefona bakmak ne demek ya? Ya hoca konuşuyor vallahi telefona bakıyor. Hoca hutbedeyken de telefona bakıyor. Bu ne cami ahlakına ne İslam ahlakına uyan bir şey değil. Zaten hoca hutbeye çıktığında hadi kürsüye çıktı vaaz ediyor. Orada diyelim ki yani sohbet dinlemek sünnetti, sünneti terk ettin diyelim. Yani sünnete muhalif iş yaptın. Ama hoca hutbedeyken çıktığın zaman farza riayet etmedin ve caiz olmayan bir iş yaptın. Cuma yandı. Hoca hutbeye çıktığında bile İmam Efendi hutbeye okurken bile telefon görüp WhatsApp'ta yazıştığını söylüyor adam. Yani yazıştığını yapıyor. Yanımızda canım. Şöyle göz ucuyla görüyorsun. Adamı da uyaramıyoruz tabii. Uyarsak bizim de cumamızda gidecek. Biz diyoruz o yüzden tehlikeli işler. Yani bunlar tehlikeli işler. Bakın cumaya giderken yani cuma namazını adaplarından o gün işte tabii şimdi İstanbul'da çalışıyor, Ankara'da çalışıyor vesaire yerlerde çalışıyor. Sabah kalkacak işte işe gidecek. Orada gusül alma yeri yoktur. İmkanımız yoktur. Ama o cuma günü özellikle gusül almak sünnettir. Yani beyaz giyinmeye özen gösterir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama beyazdan siyahtan da şey nedir biliyor musunuz? Yani elbise eski olabilir, elbise yamalı olabilir ama temiz olmasına yani İhtiyatlı davranmak lazım. Temiz olması şartı vardır. Elbiseleriniz temiz olacak. Koku sürülmek, tırnak kesmek, sakalı düzeltmek, bıyığı kısaltmak, efendime söyleyeyim sakalı taramak. Yani güzel oraya gitmek. İşte efendime söyleyeyim sarımsak, soğan gibi koku veren şeylerle oraya girmemek. İşte orada ıslak ayaklarla, çorapsız ayaklarla girmek de uygun değil. Bunları riayet yoktur. Bir de şu var, koca koca adamların oraya dizin üstünde efendime söyleyeyim şort giyerek gidiyor. Ayıptır ya. Cami öyle girilmez ya. Koca koca adamların, çocukların bile oraya öyle girmesi uygun değil. Babaların onlara uyarması lazım. Yavrum cami böyle gidilmez. Cami adabı böyle değildir. Tamam, çocuk mükellef değildir. Ha orada bir hata yapmış sayılmaz ama geleceğinde yani düzgün gitmesi için, ilerisinde düzgün gitmesi için, düzgün davranması için çocuk uyarılması lazım. Uyarılması lazım. Adam camide namaz kılıyor. Daracık bir atlet giymiş, daracık bir pantolon giymiş. Ruki eğildiği zaman beli gözüküyor. Beli de ta kalçasının arasına kadar gözüküyor. Önümüzde, sağımızda, solumuzda bu. Bunları görüyoruz ve gören insanlar da bizi görüyor. Biz de görüyoruz yani. Peki bu ne? Burada ne var? Nasıl bir sıkıntı var? Kardeşim burada setri avrete riayet edilmiyor. Yani namazın farzlarından, namazın 12 tane farzı var. 6'sı içinde, 6'sı dışında. Dışındaki farzlardan bir tanesi de neydi? Setri avretti. Yani avret yerinin kapalı olmasıydı. Ama sen avret yerin açıldığı zaman namazın ne olur kardeşim? Namazın bozulur. Namazın bozuldu. Peki ona bakan adam ne olacak? Ona bakan adam da günaha girecek. Ya erkeğin erkeğe bakması günah mıdır? Erkeğin erkeğe avret yerine bakması kadına bakmış gibi haramdır. Erkeğin erkeğin avret yerine bakması, yani göbekle diz kapağının arasına bakması, bir dışarıda çıplak kadına bakmak nasıl haramsa erkeğin de erkeğe bakması haramdır. Hadi birinci de gözümüze çarptı gitti. Tamam, kendimizi muhafaza etmeye çalışıyoruz ama muhafaza etmez. Zaten orada şehvetle, kötü niyetle bakmıyor. Devamlı görüyor gözünün önünde yani. Orada camide ben demiyorum ki haşa şehvetle bakıyor. Ama öyle olmasa da o uygun değildir. Giyme kuşama dikkat edilmiyor. Koca koca adamların oraya eşofmanla geldiğini görüyoruz. Koca koca adamların oraya şortla geldiğini görüyoruz. Yani öyle gayri ciddi, lakayt bir şekilde oraya gelme. Cami, yani cami öyle gelir mi kardeşim ya? Ya şöyle bir örnek veriyorum ve vereyim yani. Diyelim ki camide cuma namazı kıldınız. 12 yani 2, 1.30'da 2'de bitti. Yani cuma namazı bitti. Cuma'da çıktınız ama 2'de de yani 1.30'da namazda çıktınız. 2'de de kaymakamla, valiye veya emniyet müdürüyle veyahut da bir iş adamıyla görüşmeniz var. Toplantınız var. Veyahut da bir düğüne gideceksiniz. O kıyafetle gider misin? Yani camide namaz kıldığın kıyafetle o toplantıya gider misin? Gitmezsin, utanırsın. Peki Allah'ın huzuruna nasıl geliyorsun? Allah'ın evine nasıl geliyorsun ya? Allah lillah aşkına ya. Allah'ın evine geldiğin kıyafetle bir insanın huzuruna gidemiyorsun. Bizim bu makamların hiçbirini küçümsemediğimiz yoktur ama Allah'ın eviyle de kıyaslanacak kadar da değiller yani.
Yani biz onları şey yaparken bir kaymakam, bir vali, emniyet müdürü vesaire derken hiç bunların makamını küçümsediğimiz yoktur. Ama Allah'ın evine denk tutacak değiliz haşa ve kella yani. O yüzden güzel kardeşim, yani cumaya gelirken veyahut da normal namazlara gelirken giyim kuşamıza dikkat edin. Ha namaz olur mu? Namaz olur. Diz kapağıyla göbek arası kapalı olursa namaz olur. Orada sıkıntı yok. Ama bu fetva yani olmama en düşük ihtimale göre, yani yoksa bu kadar da lazım, bu kadar lazım, en az bu kadar olacak diye o farzdır yani. Onun dışında şu anda bir insanların efendim namaza giderken giyecek elbisemiz yok da ancak bu kadar var diyebilecek pozisyonda değiliz. Herkeste 5-10 tane şey var. Namaza özel kıyafetiniz olsun. Cuma namazına bilakis özel kıyafetiniz olsun. Özel olsun ki Allah da bize özel muamele yapsın. Yani cuma günü şortla gelmek ne demek ya? Cuma günü eşofmanla gelmek ne demek ya? Askılı atletle adam şöyle atletle yani şortla, penyeyle, tişörtle, askılı tişörtle camiye geliyor. Bu ne demek ya? Ayıp ya. Bunlar da cemaatimizin yaptığı yanlışlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Orada işte cuma namazı bitiyor. Ya da kendisi farz, yani farz bitiyor. Farz bitince camilerin, bütün camilerin 4'te 3'ü hurra. Sanki camide bomba ihbarı almış gibi öyle bir hızlı çıkış var abi. Ya tamam diyelim sen işte o zuhru ayrı kılman lazım 4 rekat. Ya diyelim ben o iş yerinde kılacaksın ya evde kılacaksın. Biz yani suizanda bulmuyoruz, hüsnü zanda buluyoruz. Hadi onlar evde de kılınabilir, camide de kılınabilir, her yerde kılınabilir. Kılacaksın. Onu kılmayacaksın demiyor. Onu kılacaksın. Yine de camide çıkma adabı var kardeşim ya. Camide çıkarken birbirini iteklemede, yani basmada, geçmede, öyle insanlara, orada namaz kılıyor insanlar, onların önünde geçiliyor. Onların önünde geçiliyor. Bunlar da uygun şey değil. Camiye giriş adabından da, yani camiye girerken de çıkarken de dikkat etmemiz lazım. Bakın şöyle bir şey var. Diyor ki mesela Kâbul Ahbar. Kâbul Ahbar çok mübarek bir insan. Yani çok İslam tarihinde adı geçen, İslam tarihinde adı altın harfle yazılmış şahsiyetlerden bir tanesi. İslam büyüklerden bir tanesi. Şimdi camiye diyor ki mübarek, bir bardak ateş içmek, yani bir bardak ateş içmek benim için diyor bir bardak içki içmekten daha sevimlidir. Yani içki içmenin ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Bir bardak içki içmek benim için cumaya gitmemeden daha sevimlidir diyor. Bak cumaya gitmemenin ne kadar kötü olduğunu söylüyor. Cumaya gitmemek benim için geç kalıp da insanların başlarına omuzlarına basarak ön saflara geçmekten daha sevimlidir. Yani onu yapacaksam cumaya geç kalıp insanların üstüne basa basa onları ayrı ayrı öne geçmektense diyor cumaya gitmem benim için daha iyidir diyor. Ya görüyoruz kardeşim, adam geliyor cumaya, yani oraya giriyor, insanlar üstüne basa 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 ön safa geçiyor. Arkadaş nedir bu ya? Boş buldun yere otur. Hemen otur. Kapının önüne hemen otur. Zaten biraz sonra İmam Efendi, Müezzin Efendi uyaracak. Diyecek ki namaz düzenine geçiyoruz. Saf düzenine geçiyoruz. Arkadaşlar ön safları doldurun diyecek zaten. Bir dakika, 2 dakika sonra. Otur boş bulduğun yere. Caiz değildir. Bak ne buyuruyor Allah'ın dostları. Ne buyuruyor Allah'ın dostları? Yani diyor Cuma'ya gidip de onu yapacağıma Cuma'ya gitmem benim için daha iyidir diyor. Gitmem Cuma'ya daha iyidir diyor. Çünkü Cuma'ya gitmemek günahından onu yapma günahı daha ehvendir diyor benim için diyor yani. Halbuki Said bin Müseyyep de buyuruyor ki radıyallahu teala anhüm, Cuma'da bulunmak benim için nafile hac yapmaktan eftaldir. Cuma'da bulunacaksın da bu şartlara riayet edeceksin. Yani Cuma'da bulunmak, Cuma namazı, Cuma günü Cuma namazı kılmak benim için diyor nafile hac yapmaktan daha iyidir, daha sevimlidir. Böyle faziletli bir amel var. Haftada bir defa geliyor ve bunu da kalkıp da böyle İslam'a uymayan, ahlaka uymayan, cami adabına uymayan, toplum adabına uymayan şeylerle bunları öldürmeyelim. Allah lillah aşkına. Camiye gelirken mutlaka ayaklarımızda çoraplarımız olsun, ayaklarımız kuru olsun, üstümüz güzel koksun, üstümüz başımız güzel koksun. O anda namaza gelirken arkadaş yarım saat sigara içme, ölür müsün ya? Ya ağzın öyle bir şey kokuyor, kömür ocağı gibi kokuyor. Yanındaki insanları rahatsız ediyorsun. Bu da uygun bir şey değildir. Giyimine kuşamına dikkat et. Güzel kok, kötü kokma. Soğan sarımsak yeme, dikkat et. Ondan sonra ya hadi şalvar giymiyordun diye. Kardeşim senin yani özel davetlere gittiğin pantolonlarla gelmen lazım. Onlarla gelmen lazım. Takım elbiseyi nasıl elin düğünlerine giderken, nasıl işte bir toplantıya, bir davete giderken nasıl düzgün giyiniyorsan aynı cumaya daha ihtimam göstermen lazım. Daha özen göstermen lazım. Daha dikkat etmen lazım. Çünkü Allah'ın huzuruna geliyorsun. Halbuki beş vakit namazda da aynı şeyi davransan iyi olur ama cuma daha da özeldir. Müminin bayramıdır ya. Allah lillah aşkına ne olur Allah rızası için. Bakın bizim derdimiz kimseye ötelemek, kötülemek değil. Efendim ne bağcıyı dövmek, ne üzüm yemek, öyle bir derdimiz yok. Allah lillah aşkına topluma faydalı olalım. Yanlışlar, aynı yanlışları yani zamanla biz de yapmışız ama tabii bu şeyde kendimizi toparlamışız, düzeltmişiz. İnsanları da Allah lillah aşkına gücümüz yettiği kadar uyarmaya çalışıyoruz. Uyarılar dikkate alalım. Ne olur bu sohbetleri dinlediyseniz mutlaka birilerine bunları anlatın. Allah rızası için birbirimize yardımcı olalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.